Selam Minecraft'ta kalanlar, hadi Minecraft oynayalım serisinin 11. bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, 11. bölümdeyiz. Bugün Nether'a gideceğim. Nether'a gideceğim ve üstüme güzel itemler dizdim. Gördüğünüz gibi elmas set yaptım. Yine ben aramıştım ve buldum. Elmas set yaptım. Biraz işte büftek ve pişmiş domuz eti yaptım. Domuz buldum. Kestim ve ısıttım. Bunları yaptım. Bir de biraz tüy topladım. Başka bir şey yapmadım. Zaten obsidyenler vardı. Toplamıştık birlikte. Evet arkadaşlar. Hatırlarsanız bir önceki bölümde çakmak yapmıştık. Bu çakmağı şimdi kullanacağız. Öncelikle alalım obsidyenlerimizi. 2 genişlikte, 3 yükseklikte olacak. Bu fazla obsidyen toplamaya gerek yok. Şuralar önemsiz. Şöyle koyalım. Evet. Tamam. Ana. Yani şu köşeler var ya, şunlar gerek yok şunlara. Hatta kırayım. Hadi hızlı hızlı hızlı. Şunu da kırayım hemen. Hadi hızlı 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 hızlı. Hızlı. Tamam. Şunları da alayım. Yani anladığınız şu köşeler gerek yok. Yani şu olması yeterli. Şöyle göstereyim. Şu iskeletin olması yeterli. Yani köşeler önemsiz. Bu iskeli yaptıktan sonra çakmağımızı alıyoruz. Ve çakıyoruz. Ya da şöyle göstereyim. Ya neyse. Önceden boştu. Çakmağı çaktık ve gördüğünüz gibi mor bir yer açıldı. Şimdi geçmeyeceğim. Birkaç bir şey daha yapacağım. Obsidyenlerimizi koyalım. Bir de ok yapalım. Ay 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 ay. Az kalsın gidiyor diye. Ok yapalım. Okum bir tane var.
Şöyle yapalım fazlaca. Evet arkadaşlar, göstermiştim. Ortaya çubuk, alta değil üstte çakmak taşı, alta da tüy. Gördüğünüz gibi bayağı bir şekilde okumuz oldu. Biraz yemek aldım, biraz yanımda yukarıya çıkmak için bir şeyler aldım. Evet, gitmeye hazırız. Ve geçiyoruz, ortasında duruyoruz bunun. Gördüğünüz gibi ekran bu şekilde oluyor. Ve gidiyoruz. Nether cehennem oluyor. Hop. Anne. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane yeni madenimiz var. Ya anne, anne, anne. Fuck shit. Ah. Oh my god. Yine heyecanlı bir bölüm oldu. Başlangıcı. 3 tane yeni madenimiz var. Biri bu. Diğerlerini de göstereceğim. Sonra yeni 3 tane şeyimiz var. Siz söyleyin. Yaratığımız var. Ana ben bir şey unuttum. Düşünüyorum. Anne atma ama şunu be. Atma lan. Atma orospu çocuğu. Gel buraya gel, beni yine vurdum. Böyle vururlar. Anne. Hah, böyle keserler lan. Artistin kimi? Onları gideceğim alacağım şimdi, bekleyin. 3 tane yeni yaratığımız var. Daha demin duraklama için, yani sustuğum için özür dilerim. 3 tane yeni yaratığımız var. Biri gördüğünüz daha deminki yaratık. Böyle bize bir şeyler atıyor. Patlıyor. Dikkatli olun. Portalınızı kırabilir. Portalınız kırılırsa biraz sıkıntı olabilir. Gerçi yanımda çakmam var, bir sorun olmaz ama. Sonra şu zombi domuzlar. Onların bir kötülüğü, şimdi birkaç tane birlikte var mı? Yok gibi ama. Birkaç tane birlikte varsa da yani dalmayın üstünüzde sağlam değilse. Çünkü bir tanesi dalınca hepsi birden size dalmaya başlıyor ve kötü oluyor. Bir tane de bu Nether slime'lerinden var. Onu görürsek göstereceğim. Bu arada arkadaşlar unuttuğum şey oltayla bu guest'i yakalamak. Neyse bir sonraki bölümde gösteririm artık.
Aşağı inelim şuradan. Nereden insek acaba? Buradan direkt atlamamız gerekir. Şuradan aşağı kazalım. Ne? Burada şeymiş. Şöyle hop. Bir de arkadaşlar şu an gördüğünüz bloğun üstünde, Nether taşın üstünde çakmakla ateş yakınca sönmüyor aslında, böyle kalıyor. Hani burası karanlık olduğu için yaratıklardan spamlanmamasını engellemek için iyi bir yol. Hatta ben de şuraya aydınlık olsun diye yakayım bir tane. Ama buraya nasıl aşağı ineceğiz, sorun bu. Atlayacağım, yol yapacağım ya. Öyle mi yapsam? Böyle dandik yer mi olur ya? Of. Buradan inmesi daha mı kolay değil. Evet arkadaşlar, oradan atlayıp yapacağım. Şuradan atlayayım. İnşallah bir şey olmaz. Hadi. Uf, feci gitti. Şuraya bir tane çakmak yakalım. Şimdi mekanımız orası. Yukarıya çıkalım. Evet. Şöyle. Bir daha atlayacağım. Öleceğim ya. Agaret yetmedi mi? Şimdi olacak gibi. Ve tamam. Evet, çıkışımızı da sağladığımıza göre bunlara da almayacağım tabii ki de. Demiştim hepsi birlikte daldığı için. 3 taneden birini tanıttım. İkincisi bu Soul Sand'ler. Bunun üstünde ya şöyle göstereyim. Böyle bir dakika geçince gördüğünüz gibi bir düşüş oluyor. Şurada da bir yükselme oluyor. Bu bizi içine çekiyor ve yavaşlatıyor.
Tabii anlıyorsanız, yani görüyorsanız. Tabii. Bakın burada yavaşladık. Buraya çıkıyoruz. Nasıl hızlanıyoruz? Bunu yapıyor. Bir de üstünde bir tane Nether Wart dediğimiz şey var. Tohum diyelim. İksir yapımında kullanıyor. İksirler için ayrı bir bölümüm olacak. Onu da o zaman tanıtacağım. Nether kaleleri var. Onlar orada bulunuyor. Yani onun içinde bulunuyor. Nether kalesi şimdi bulamayabilirim. Ama nasıl olsa yani iksir yapımında göstereceğimden bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Sonra bu madenimiz, bir de bu madenimiz var. Gördüğünüz gibi beyazımsı bir şey. Kırıyoruz. İçinden Nether kuvarsı çıkıyor. Kuvars adı. Ne işe yarıyor? Bir işe yaradığı yok. Dekorasyon amaçlı kullanılan bir şey. Şöyle miydi? Aynen. Bu şekilde yapılıp kuvars bloğu yapılabiliyor. Bir de bunu ısıtınca bize Nether tuğlası veriyor. Hatırlarsanız normal tuğla vardı. Nether tuğlası veriyor. Nether tuğlasıyla da normal tuğlanın Nether şeklini veriyor. Hatta birkaç tane daha toplayayım. Ev dekorasyonu diye bir bölümüm olabilir. Orada gösteririm belki. Gerçi o zaman creative modda olurum ama neyse. Bir madenimiz daha var. 3 değil 4 madenimiz var. O da glowstone. Glowstone şu gördüğünüz üstte parlayan şeyler, cisimler, maddeler. Onlar böyle gördüğünüz gibi etrafa ışık veriyor. Onları toplamaya çıkacağım. Ve de gördüğünüz gibi burada mantar yetişiyor. Bol miktarda mantarlar karanlıkta böyle yayıldığı için burada daha çok oluyor. Birkaç tane toplayalım. Tamam. Evet. Şunları toplayalım. Kırınca içinden böyle blok olarak çıkmıyor. Bize tozunu veriyor. O tozlardan yapıyoruz biz de. Hepsinden 4 tane ile yapılıyor ama hepsinden 4 tane çıkmayabiliyor. Bazen 2, bazen 3, bazen 1 de çıkabiliyor.
Hemen bunları da toplayalım. Ya guest ses çıkıyor geliyor ama. Oo, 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 çok şanslıyız. Çok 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 şanslıyız. Sizin şansınıza. Nether kalesi buldum. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle gördüğünüz gibi Nether tuğlasından buraya gitmeyi planlıyorum. Evet. Bu arada nasıl yakınlaştırıyorum diyorsunuz. Optifine. Anne attı, vallahi attı bir şeyler. Anne vallahi attı. Nerede? Şurada mı? Şurada. Aa, oh. Buradan atamam. Bir daha atsın göstereceğim. Onu karşılayabiliyorsunuz attığınız şeyi. Böyle kılıç veya okla ve vurduğunuzda karşılayıp geri atabiliyorsunuz ona. Atacak mı bir daha? Ben zamanında atsana. Neyse. Nether'a gideceğim. Nether kalesine gideceğim. Ama ondan önce bir şunu keseyim. Ne çıktığını ne olduğunu bir görün. Bu arada kırmızı benekli yani mantarın bir de böyle kahverengimsi var. Bunlardan çorba yapıyoruz. Şöyle bir şey yapayım diye düşündüm. Yemekler diye bir bölüm oluşturayım diye düşündüm. Orada hepsini yapacağım, göstereceğim size. Burada durduruyorum. Nether Kalesi'ne gidince başlayalım. Evet arkadaşlar, geldim. Size zombilerin içinden ne çıktığını gösterecektim. Onları bir göstereyim. Şunları öldürelim. Gördüğünüz gibi ikisi birden daldı. Ben birine vurduğum halde. Hop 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 hop. Öldü. Bir şey fırlattı. Oy. Onu burada mı atabilir miyim ya? Vuramam. Evet arkadaşlar, altının içinden zombi eti, çürük etli yani altın parçası çıkıyor. Altın parçasının 9 tanesiyle bir tane altın şey oluşturuyoruz. Ingot oluşturuyoruz. Ya çok karanlık ya ben. Videoda gözüküyor mu acaba? İnşallah görünüyordur. Ve arkadaşlar blaze'ler. Anne. Bunlar böyle etrafa dönüyor böyle. Ateş atıyorlar. Gördüğünüz gibi.
Tamam, bunu da öldürdük. Bunları da göstermiş olayım en azından. İyi oldu. Kaç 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 kaç. Uf, burası da çok uçurulmuş. Atmayın. Atmayın. Anne. Uy. Öleceğim öleceğim. Şimdi bunlara şöyle bir taktik yapabilirsiniz. Onların böyle göründüğü kısma şu şekilde bir bariyer oluşturabilirsiniz. Şunu da öldüreyim. Artist. Kimsin lan sen? Neyse. Evet arkadaşlar, onun Blaze'in içinden Blaze çubuğu çıkıyor. Bu da bir siz söyleyin adını ya. İksirle ilgili. Ortada şey var. Buranın aşağısı yok mu ya? Tüh. Alt katı yok. Ha, buradaymış. Ve çok karanlık ya. Videoda bence daha da karanlık çıkıyor ama. Şuradan aşağı inelim. Şöyle yapayım bari. Ve gördüğünüz gibi şöylemesine uzun bir yer, tünel. Şöyle şöyle meşale yapalım kendimize. Bir de şuraya atalım. Okey. Ya olan dur be ya. Ha. Dur, karşılayamadım. Ya niye yapamadım, bir dakika. Oğlum düzgün at da bir göstereyim be. Şş, yukarıdayım lan. Şş, şş. Ha. Geri zekalı gitti. Gördüğünüz gibi karşıladım ve geri yolladım. Aa, vurdum. Oh.
Artist. Bana işlemez oğlum onlar. Çık ortaya. Çık. Ah tamam. Ya çok karanlık be. Ayarlardan mı kısık anlamadım ki ya. Şunu parlak yap. İşkence çekiyoruz ya. Düz gitmeyi tercih ettim. Bir bakalım neler var. Ve işte bu. Ya inanılmaz şanslısınız. 40 yıl arasam bulamam. Lan lan lava düştük ya. Ciddi söylüyorum, 40 yıl arasam böyle yer bulamam. Sizin şansınıza Nether Wart'ı da buldum. Teşekkürler. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle son selden son sel ay so ana konuşamadım. Yani ruh kumunun üstünde yetişiyorlar. Böyle bildiğiniz tohum gibi ekiyorsunuz. Sonra büyüyorlar. Bu en büyümüş hali değil. Şöyle Nether Wart veriyor bize. Toplayalım. Bunu da gösterdim. Peki biz yukarıya çıkabilecek miyiz? Çıkarız. Ve burada da var. İnanılmaz şanslısınız. Ciddi söylüyorum. Yaklaşık ne zamandan beri yani en az bir 5-6 senedir Minecraft oynuyorum. Böyle güzel yere gelmedim. Oynadığım boyunca. Böyle teras katına geldik. Manzaramız süper. Birkaç tane şunlardan toplayayım ya. Gelmişken boş dönmeyelim. Tamam. Hoppa, chest'i de bulduk. Ben bu oyunu bırakıyorum arkadaşlar.
Altın eğerle ne olduğunu göstereceğim yani. Şimdi olmasa da göstereceğim. Hayvancılık bölümünde göstereceğim. Çünkü hayvanlarla ilgili. Ama ciddi söylüyorum, ben böyle güzel yere bir daha hayatım boyunca gelmedim. Buradan aşağı atlarsam ölürüm. Anne. Yani Nether böyle işte. Güzel cehennem. Cehennem ne kadar güzelse o kadar güzel bir yer. Ya bir tane daha mı? Oo, oo. Bırakıyorum. Bildiğiniz mouse klavyeyi bıraktım, bıraktım oyunu yani. Şu an oyunu bıraktım. Allah'tan video çekiyorum. Millet, herkes buna şahit. Ya o at zırhı. Lan bir git. Anne ne anne ne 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 anne ne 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 orospu çocuğu. Pezevengin evladı. Oo, oh, shit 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 shit. Shit, hayır, shit. Shit shit. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, sakin olun. Oo, bir tane daha chest. Bıraktım lan ben oyunu. Oh my shit. Ben bıraktım, ciddi söylüyorum, bıraktım yani. Oo. Oh my god, oh my god. Of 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 of. Bu arada bazen böyle altın kılıç da çıkıyor zombi domuzlardan. Yani diyecek bir lafım yok. Böyle şanslı yer olamaz. Kaç. Ya bu kadar gibi Nether ya. Nether bu kadar ya. Anne. Oyunu bıraktım resmen. Düşünüyorum daha başka ne gösterebilirdim diye. Yani gösterecek bir şey yok gördüğünüz kadarı. Gördüğünüz yani. Böyle bir yer Nether. Glowstone'ları da nasıl kullandığını falan göstereceğim. Şunu da öldüreyim, bitireyim videoyu.
Hani Nether kaleleri merak etmeyin, öyle küçük yerler olmuyor. Gördüğünüz gibi gayet büyük yerler. Bu arada alevleri, şimdi alevi yaktık ya, yakalım. Elinizde itemin olması fark etmez. Sağ sol tıkladık mı şey oluyor. Bir dakika. Of, çok iyi öldürdüm. Bu kadardı. Bu bölümdeki bu kadardı. Nether bu kadardı. Oo, tamam. Bunu da göstereyim. Demiştim Nether şey diye. Slime'ı gördüğünüz gibi böyle zıplıyor, bir şeyler yapıyor böyle. Kesiyorsunuz. İçinden bir daha çıkıyor. Sevmediğim bir yaratık var. Kestikçe çıkıyor çünkü. Ama küçükleri zararsız oluyor. Büyükleri zarar veriyor. Bir de ne çıktı? Magma kremi. Oo. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Nereden kaç? Buradan kaç. Şöyle kaç. Neyse arkadaşlar. Heyecanlı da bir son. Bu da iksirde, magma kremi de iksirde kullanılıyor. O videoda göstereceğim. Anne. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bu seriyi beğendiyseniz abone olabilir veya likelayabilirsiniz. Daha doğrusu abone olup likelayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.